Merhabalar, ben Egepol Hastanelerinden Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzman Doktoru Murathan Çelik. Bugün sizlerle biraz çocuklarda astım bulgularından ve tedavisinden konuşacağız. Çocuklarda astım denildiğinde genellikle ilk iki yaşta biz bu astım hastalarının ilk semptomlarını görmeye başlıyoruz. Nedir bunlar? Özellikle soğuk havalar, hava kirliliği ya da sobalı evde büyüyen çocuklar veya ev içinde oluşan ev tozları, ev akarı dediğimiz ev tozları bu çocuklarda semptomları tetiklemekte. Ya da tekrarlayan boğaz enfeksiyonları bu semptomları tetiklemekte. Genellikle ilk iki yaşta biz bu çocuklara çeşitli bulgularla tanı koyabilmekteyiz. Genellikle bulgular hışıltı, hırıltı, öksürük, nefes darlığı, nefes almada zorlanma veya çok ağır enfeksiyonlar geçirdiklerinde göğüs kafesinde hızlı inip kalkma ve hızlı solumadır. Peki tedavide ne yapıyoruz? Tedavide ana hatlarıyla eğer herhangi bir altta yatan alerjik durum var ise alerji yapan maddeyi ortadan kaldırmakla, mesela ev tozu alerjisi olanlarda ya da kedi tüyü, köpek tüyü alerjisi çıkanlarda evde yaşayan hayvanların ya da evin temizliğinin gözden geçirilmesi gibi, başka kullanılan yastık, yorgan gibi, battaniye gibi malzemelerdeki kullanılan materyalin gözden geçirilmesi gibi hayati tedbirler alıyoruz. İkincil olarak eğer buna rağmen de şikayetleri devam ediyorsa tedavide kortizon bazlı ilaçlar kullanılabiliyor. Kortizon bazlı ilaçlar kullanımı bazen aileleri korkutabilmekte, ancak bu ilaçlar genellikle hava yoluyla fıs fıs şeklinde kullanıldığı için sistemik etkileri çok yoğun olmamakta. Ama yine de ilaç başlanması ve ilaç kullanımının kontrolü mutlaka bir doktor gözetiminde, çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı gözetiminde olmalıdır. Tabii ki daha ileri vakalarımız olabiliyor. Bunlarda da biz kombine tedaviler dediğimiz birden fazla hava tedavisinin ya da çiğneme haplarının kullanıldığı tedavilere geçebiliyoruz. Düzelmesine bakacak olursak bu hastalarda genellikle altı yaşına kadar, beş altı yaşlarına kadar bir kısmında kendiliğinden şikayetlerin gerilediğini ve astım durumunun ortadan kalkabildiğini gözlüyoruz. Daha sonrasında ise ergenlik dönemine yaklaştıkça ergenlik döneminde de bir kısmının bu hastaların tedavi olduğunu görüyoruz. Yaklaşık yüzde elli altmış kadarı zaten ergenlik dönemine kadar çözülebilmekte. Ancak genelde belli bir maddeye alerjisi olan hastalar ya da bazı tam olarak zemini tanımlanamamış hastalarda da erişkin hayata kadar astımın devam edebildiğini görüyoruz. Burada öne-, ailelere en önemli düşen noktalardan birisi de tütün kullanımıdır.
Kesinlikle astım semptomlarını sigara kullanımı ya da sigara içen ebeveynin tetiklediği kanıtlanmıştır. Mutlaka aile, anne baba ya da evde diğer yaşayanlar burada tütün ürünlerinin kullanımını da gözden geçirmelidir. Tabii ki bir diğer noktada hava kirliliği. Bunun için HEPA filtreli elektrik süpürgeleri kullanılabilir. Çocuğun odasında biraz daha oda havasını nemlendirecek nemlendirici cihazlar kullanılabilir. E, tabii ki burada en önemli noktalardan birisi de tekrar eden boğaz enfeksiyonları, sinüzit, otit gibi enfeksiyonların iyi kontrol edilmesi. E, genellikle araya giren enfeksiyonlarda astım semptomlarını tetiklemekte ve gece öksürüklerinin, hırıltıların artmasına sebep olabilmektedir. Tedavilerin başlanması ve bitirimi mutlaka doktor kontrolünde yapılmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.